Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuşlarımı göstereceğim ama iki tane oldu. Ciciş. Bu çıtır, bu da bıcır. Şu kız. Tamam mı? Hem çubuğun ne işi var? Atalım gitsin. Evet şimdi. Bu çıtır, bıcır. Bıcır zaten göstermiştim. Hepsinde bıcır yiyor biliyor musun? Bunu da yiyor, bunu da. Evet arkadaşlar. Şimdi size de söylemeye devam edeceğim. O kuşu babam aldı ama ben de gördüm. Babamla ben aldım. Babamla ben aldım. Ve kuşun adını ben koydum. Ve daha bebek. 3 aylık filan. Keşke siz şu an yorumu yazabilseniz. Şimdi o kuşu babam bana 23 Nisan'da aldı. 23 Nisan günü 23 Nisan günü aldı. Onu babam 23 Nisan çocuk günü diye aldı babam. Babam onu dansımızı oynadık. Ha, 23 Nisan'da okulda dansımızı oynadık. Ama yalnız bir de 6 gün okula gittik. 6 gün. Saat sabah 9'da kalktık. Dans ettik. Oyunumuzla. <laughs> Başka diyeceğim bir şey var mı? Bu kadar. Sizi seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olun. Videoma da like atmayın. Atın. Bay bay. Sizi seviyorum.